Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makinem tabana su kaçırıyordu. Su kaçırdığı için şu şamandırayı ucunda bir köpük var arkadaşlar. Şu ucunda. O köpük de alt tabana bağlıdır. Alttaki kapağa. Şöyle gördüğünüz gibi ucunda bir köpük var. Bu köpükle birlikte tabana bağlı. Alttaki tabana. Makinem su kaçırdığı için tabana su doluyordu. O köpük havaya kalktığı zaman bu gördüğünüz sivici şamandırayı devreye sokuyor. Makine zarar görmesin diye, makinenin parçaları zarar görüp yanma durumu olmasın diye, bozulma durumu olmasın diye makine otomatikman düğmesi kapalı olsa bile sürekli pompa yapıyordu arkadaşlar. Pompadan başka bir şey yapmıyordu. Bugün makineyi açtım. Sorunu nereden su kaçırdığını görmek için. Şu arada bir hortum var arkadaşlar. Şöyle bilmiyorum görüyor musunuz? Şu arada bir yere bağlı. Bağlı olduğu yeri de gördüm. Şu an sizlere nasıl gösterebilirim? Yani arkadaşlar şu arada bir yere bağlı. Şu motor gördüğünüz gibi. Şu parça kazanın içindeki suyu şeyden, pompa motorundan tahliye ediyor. Yani şurası pompa motorunun suyun gelip pompa motoruna girdiği yer. Şurası da motordur arkadaşlar. Motordan su ısınıyor rezistansın içinde aniden yüksek ısıdan dolayı rezistansın içinde ısınan su buradan geliyor arkadaşlar. Yıkama şeyine gidiyor. Yıkama fıskiyelerine gidiyor arkadaşlar. Pervanelerine. Şurası da işte haznesidir içinde. Makinenin iç kısmındaki suyun boşaldığı zaman buraya dolup buradan da tahliye pompasına verilen kısmıdır arkadaşlar. Neyse bunu boş verin arkadaşlar. Sadece bilgi olması için söyledim. Bilgi amaçlı. Şu an bizim makinenin alt tabanına su kaçırma sorunu sadece hortum çıkmasıymış arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hortumu çıkmış. Zamanla tabi bu ben sürekli 70 derecede bulaşıklarını çalıştırdığım için ısıdan dolayı genleşme oluyor.
Genleşmeden dolayı da çıkıyor arkadaşlar. Bu ucundaki de kelepçesidir. Yani normalde kolay kolay çıkmaz arkadaşlar. Tabi hortum da normal bahçe hortumları gibi olduğu için bir nevi sıcaklıktan dolayı zamanla genleştiği için atıyor arkadaşlar. Ya da basınçtan dolayı. Bu hortumu takınca bizim sorunumuz çözülecek arkadaşlar. Herhangi bir başka bir yerinde bir sorun yok zaten. Direkt hortumun çıktığını gördüm. Bildim ki hortumdandır yani. Hortum çıkmış, su akıyor. Şimdi hortumu takacağım arkadaşlar. En sonunda switch'ini tekrardan bağlayacağım. Ondan sonra bir de arkadaşlar altına su dolduğu zaman ilk baş altındaki suyu boşaltın, kurutun iyicene. Suyun geldiği bütün her tarafı kuruttuktan sonra, suyu tahliye ettikten sonra, kuruttuktan sonra arkadaşlar hortumu takın, swiç'i takın. Makineyi tekrardan çalıştırın. Zaten düzeldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Eğer sizde hortum çıkması değil de arka tarafında gider hortumu kırılmışsa ya da su alan hortum gevşemişse, bu da ikinci bir arızadır. Ya gider hortumu kırılır ya su alma hortumu gevşer. Çatlama durumu olur bu her iki hortumda zamanla aşınmadan dolayı. Yani su kaçırmanın çeşitli yerlerde sorun olabilir arkadaşlar. Yani su kaçırmak sadece hortum çıktı diye bir mesele değil yani. Bende hortum çıkmış. Sizde taban da delinebilir. İçindeki taban. Dediğim gibi hortumlar da çatlayabilir. Deforme olabilir. Hortumların içine bir şey girmişse onlar da şu hortumları yırtabilir. Şu hortumları. Yan tarafta suyun dolduğu deposu var. Suyu içine alan, depoyu dolduran ve depodan pervanelere veren depoda çatlamış olabilir. Bu da oluyor yani, gördüm YouTube'da videolarda. Yani bir sürü nedeni olabilir arkadaşlar. Sadece ben de en basitinden hortum çıkmış. Hortumu taktığım zaman sorun çözülecek arkadaşlar. Dediğim gibi bir sürü ana sorun var. Yani sorunun nereden kaynaklandığını bulmak lazım. Ona göre tamirini yapıp ya da değişimini, sorunu çözmek lazım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açarak bütün videolardan haberdar olmayı Beğenip ya da beğenmeme size kalmış bir şey arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.